Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün on bin kupa olacağız. Hemen videoya geçelim. Konuyu uzatmadan. Ee, saat şu an dokuz olacak. Hadi bakalım. Ve ilk maçımıza başladık. Tamam altı. Zaten botlarla oynuyorum. İyice olabilir. on bin kupa. Ve karakter iyi geldi. Zaten sadece yüz kredi kaldı arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani kırk beş karakterim olacak. Efsane Star hediyesinden de mesela güzel bir karakter, yani karakter gelirse güzel olacak. Yani kırk altı karakterimiz olacak. Tamam arkadaşlar. Tam elli kupa kaldı. elli kupa daha kasarsak on bin kupa olacağız. Haberiniz olsun. Takıma Brawl'dan geldi. Ve bir şey geldi. Rico. Hadi bakalım, inşallah kazanabiliriz bu maçı. Botlar ama A F K olunca işte. Takım A F K yapıyor şu an. Şöyle.
Try some snake oil extract.
Tamam, kazandık. Güzel. Saat dokuz olmuş. Botlarda şöyle bir şey var ya. Yani ne ara iki mermi doldururlar, üç mermi. Çok hızlı mermi doldururlar. Mesela Piper'ın mermisi biraz geç doluyor ya, botlar da çok hızlı doluyor. Belki biraz dengesizlik yapıyor ama yani bot kolay yeneriz. Doğru mu? Doğru. Tam diğer bir maçımıza geldik. Bende de iki tane yüz kupalı karakter geldi. Dün dokuz bin yüz kupaydım. Şimdi bugün daha sabahtan dört buçukta kalktım. Şu an sekiz yüz kupa kastım yani. Daha kasacağım arkadaşlar. Bugün on bir bin olmayı da düşünüyorum. Bugün ben bir yirmi iki bin kupa. Ben bugün iki bin kupa kasmak istiyorum kardeşim. Vallahi Eray'dan, Hayra'dan daha hızlı kasıyoruz. Buradan da Hayra abiye selam olsun. Evet.
Yani okul açılmadan yapalım. Zaten on dokuz Mayıs tatil olduğu için daha iyi olasılıkla yapmayı düşünüyorum. En az on, on, on bin beş yüz garanti olur. Ay yanlışlıkla bir maç fazla girdim. Yenmemiz lazım. Yani bot gelmeyecek. Üst kupa altı bot geliyor, üstü gelmiyor arkadaşlar. Ama çok kaybedince bot geliyor. Bunu herkes biliyordur ama bilmeyenlere söylüyorum. İşte oyuna yeni başlayanlar. Aa. E, Angelo'nun şu şeyi var ya, pençesi mutasyonu. O çok kötü ya. Çok güçlü. Baksana. Çok. En üç ve sıfır atabilir ya. Atabilir. Hank'in şeyi çok güçlü. Vallahi çok güçlü. Nasıl vuram vuramayı beceremediler? Helal lan Hank'e. Alır inşallah. Bu arada Piper'ın şeyi yok güçlendirmesi. Bence daha rahat biraz. Piper bir vuruş değil, iki vuruş vuruyor. Onu da uzaktan vurunca Piper da yani iyi vuruyor. Bir nişancıya göre çok iyi mutasyon. Mutasyon demeyelim de adı işte bir şey, ben ne bileyim. Güçlendirme işte. Oyuna gelen güncelleme var ya. Çok bilmiyorum ben. Ama şöyle bir şey var, bu karakter hep ölüyor. Bazen var ya. Oğlum hiç olsa o zaman direkt ölüyor. Yani direkt hiç yaşayamıyor. Çok güzel. Güzel ya. Ya oğlum üç yüz can ya. Bizim Dynamike A F K mı? İntikamımı aldım. Güzel. Dynamike çok ezik gibi oynuyor. Tamam ya, kazandık kazandık. Kazandık. Oh be.
I'm ready to serve.
Son maç hadi. Son maç olmasını istiyorum. Kazanma serisi yüksek bir karakter alacağım. Piper alacağım. Eğer kazanırsam on bin kupayım arkadaşlar. on bin. Hadi bakalım. Efsane Star Hediyesi açacağım bir de. Adam ismi. Böyle bir şey yapabiliyor muyuz ya? Ben de denedim olmuyor.
Come get it.
Adamın ismi yok. Yok ya.
Well, I think this goodness gracious.
Ya çok güçlü, oyunun dengesini bozdu ya. İsimsiz adam öldürür mü? Öldürür. İsimsiz adam. İsimsiz adam salak mı? Böyle oynuyor. Öldü. Onun gerizekalı Byron. Byron çok gerizekalı gibi oynuyor. Yani ben de biraz oynuyorum ama yani ben de oynuyorum. Suçumu kabul ederim. Adam susatmayı sevmem yani. Yarrak mı? Pardon.
Your manners.
Hayır. Yani yuh yani yuh yuh. Lan ben Piper'ım. Amına koyayım. Amına koyayım. Mayın. Öldüm. Tamam. Vurdum mu alırım ben. Palyaçoyu atalım. Adamlar karşı takımda çok yapıyor. Biraz bekleyelim.
Well, I think this
Şu karakter var ya. Bunun adı ne lan? Unuttum ha. Mo şuradan saldır. Byron hadi oyna. Aha. Uf, güzel vurdu.
Oh, sweetie.
Çok bayağıdır oynayan birisi gibi bu kadar oynuyor. on bin kupa olduk arkadaşlar. Yoruma hayırlı olsun alırım arkadaşlar ve geliyor. Neredeyse bir haftada iki bin kupa kasarak on bin kupa oluyoruz ve on bin kupa. Uf. Ekran görüntüsü alacağım. Aldım arkadaşlar. Açıyorum. Acaba ne gelecek? Hadi bakıyorum. Oo. Hadi be, kötü verdi. Şu fişek şoku var ya. Nerede o şöyle?
Let's do this.
Aa bak burada bunu verdi. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.